Merhaba değerli arkadaşlar. Bu dersimizde sizlerle oran konusunu işleyeceğiz. Dersin PDF'i açıklama kısmında var. Ücretsiz, üyeliksiz bir şekilde indirip çıktı alabilirsiniz. Ayrıca çıktı alma imkanınız yoksa bile mutlaka kalem, kağıt kullanıp yazarak çalışmanızı tavsiye ediyorum. Hadi dersimize başlayalım. İki niceliği bu niceliklerden birinin diğerine karşılık gelen miktarına bakarak karşılaştırmaya oran diyoruz. Özetle iki çokluğun birbirine bölme yoluyla bölünerek karşılaştırılması orandır arkadaşlar. Yani burada iki tane çokluğu, iki tane niceliği karşılaştırıyoruz. Neyle? Bölme yoluyla. Hadi bakalım onu açıklayalım. Aşağıdaki tabloda sırasıyla 4, 8, 12 ve 16 porsiyonluk tatlı yapılırken kullanılan kakao ve süt miktarları verilmiştir. Bakın günlük hayattan bir soru ve örnek. Süt miktarının kakao miktarına oranını bulalım. Şimdi değerli arkadaşlar, kakao bardakla, süt de bardakla koyuluyormuş. Bir bardak kakao koyulurken 3 bardak süt, 2 bardak kakao koyulurken 6 bardak süt, 3 bardak kakao koyulurken 9 bardak süt, 4 bardak kakao koyulurken 12 bardak süt koyuluyor. Burada fark ettiyseniz kakao miktarı 2 katına çıkarken süt miktarı da 2 katına çıkıyor. Ya da tersten de düşünebiliriz. İşte kakao miktarı arkadaşlar burada yarıya düşerken bakın 4'ten 2'ye, 4 yarısı 2, 12'nin yarısı 6, süt miktarı da yarıya düşüyor diye düşünebiliriz aslında. Yani oranlarda sadeleştirme ve genişletmeler yapılabiliyor arkadaşlar. Şimdi o zaman süt miktarının kakao miktarına oranını bulacağız ya. Yazalım o zaman. Süt miktarı bölü, bölme yoluyla karşılaştırıyoruz ya. Süt miktarı bölü kakao miktarı. Bunu yazmanızı tavsiye ederim. Hatta uzun gelirse S bölü K diye yazın. Burada değerli arkadaşlar fark ettiniz mi bilmiyorum. Süt miktarı önce söylendiği için onu yukarıya, kakao miktarı sonra söylendiği için aşağıya yazdım. Yani burada tabloda kakao başta diye hemen 1 bölü 3 demiyoruz. O zaman süt miktarı 3 iken kakao miktarı ne oluyordu? 1 oluyordu. 3 bölü 1 oranı vardır diyebiliriz. Burada süt miktarı 6 iken kakao miktarı 2 oluyordu. Bakın 6 bölü 2 de 3 demektir. 9 bölü 3 demek de 3 demektir. 12 bölü 4 demek de 3 demektir. Değerli arkadaşlar o zaman bu oran ne çıkıyor?
3 çıkıyor diyebiliriz. 3 bölü 1 demek aynı zamanda 3 demektir. Yani burada kullanılan süt miktarı kakao miktarının 3 katıdır diyebiliriz arkadaşlar. Burada aslında o kat A ilişkisini görmek için de işe yarıyor diyebilirim. Mesela kakao miktarı süt miktarının kaç katıdır desem o zaman kakao bölü süt oranına bakarız. 1 bölü 3 olduğu için süt miktarının 1 bölü 3 katıdır dememiz gerekir. Gerçekten 3 ile 1 bölü 3 çarptığımızda da 1 mesela elde edebiliyoruz. Bu şekilde girişimizi yaptık. Oran ve parça bütün ilişkisi. Acaba kesirler, şimdi bölme yolu var ya arkadaşlar. Acaba kesirler oran olabiliyor mu? Oranlar kesir olabiliyor mu? Bunu da inceleyeceğiz. Kesir, hatırlatayım, bir bütünün bölündüğü eş parçalardan birinin veya birkaçının bütüne oranını ifade ettiğinden her kesir bir orandır arkadaşlar. Bakın orada o parçayı bütünle karşılaştırdığımız için her kesir bir orandır. Ancak oran bir parçanın diğer parçayla, bütünün herhangi bir parçayla ya da bir bütünün başka bir bütünle karşılaştırılmasından da elde edilebileceği için her oran bir kesir değildir arkadaşlar. Bakın tekrar ediyorum. Burada parça parçayla karşılaştırılabiliyor ya da bütün bütünle karşılaştırılabiliyor. O yüzden hani her oran kesir olacak diye düşünmüyoruz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Bakın şu örnek üzerinde onu açıklayacağım. Şekilde verilen mavi renkli birim karelerin sayısının turuncu renkli birim karelerin sayısına oranını bulacağız arkadaşlar. Yani mavi bölü turuncu. Değerli arkadaşlar, şimdi mavi bölü turuncu diyoruz ya. Burada maviler ayrı parçalar, turuncular ayrı parçalar. Yani parçanın bütüne oranı söz konusu değil. O zaman bu oran kesir belirtmez arkadaşlar. Ama kesir gibi yazıyoruz hocam. Olabilir arkadaşlar. Şimdi burada mavilerin sayısı kaç tane? Sayarken şöyle nokta koyabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 tane mavi var. O zaman yazdım bakın. Maviler önce söylendiği için onları yukarıya yazdım. Turunculardan kaç tane var? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane var. 14 bölü 16 olarak bulduk. Değerli arkadaşlar, oranlar sadeleştirilebiliyorsa sadeleştirmeye çalışacağız. 14 mesela 2'ye tam bölünüyor. 16 da 2'ye tam bölünüyor. O zaman şöyle diyebiliriz değerli arkadaşlar. 14 bölü 2 16 bölü 2. 14'ü 2'ye böldüğümüzde 7, 16'yı 2'ye böldüğümüzde 8, 7 bölü 8 şeklinde sade halinde bulmamız gerekecek. Turuncu birim karelerin sayısının tüm birim karelerin sayısına oranı nedir? Arkadaşlar turuncuların, bakın turuncu bölü tüm kareler. Bak bu oran bir kesir belirtir arkadaşlar. Bak bu belirtmiyordu ama bu belirtiyor. Neden? Parçanın bütüne oranı var. Turuncu bölü tüm kareler. Turuncuların sayısı kaçtı? 16 idi. Yukarıda bulduk. Onları kullanabiliriz. Tüm karelerin sayısı kaçtı? 30. Bunu şuradan da görebilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5 kere 6'dan 30. O zaman burada oranımız turuncu bölü tüm oranımız 16 bölü 30'dur değerli arkadaşlar ve bir kesir belirtir. Burada sadeleştirme yine yapabiliriz. 16'yı 2'ye böldüğümüzde 16 bölü 2, 30'u 2'ye böldüğümüzde 16 bölü 2 8, 30'u 2'ye böldüğümüzde 15, 15'te 8 oranı, yani 8 bölü 15 diye söylememiz daha güzel olacak. Çünkü oran bölme yoluyla karşılaştırma olduğu için bu şekilde söyleyebiliriz. Ama 15'te 8 demenizde de bir sıkıntı yok açıkçası. Bana göre en azından. Sadeleştirme ve genişletme dedik. Olmazsa olmaz. Nerede işimize yarıyor onu bu soru üzerinde özellikle izah edeceğim. Karşılaştırılan çokluklarda kesirlerde olduğu gibi genişletme veya sadeleştirme işlemi sıklıkla yapılıyor arkadaşlar. Bir kısmı sarıya, diğer kısmı yeşile boyanmış bir tahta çubuk verilmiştir. Yeşil boyalı kısmın boyunun sarı boyalı kısmın boyuna oranı 4 bölü 5'tir. Zaten arkadaşlar bakın bunu vermese bile biz yeşilin 4 parça, burada sarının 5 parça olduğunu da görebiliyoruz aslında. 4 bölü 5'tir. Tamam, bu verilmiş. O zaman yazalım bunu. Yeşil bölü sarı, yeşil bölü sarı oranımız 4 bölü 5'tir. Tamam. Tahtanın tamamının uzunluğu 243 santimetre olduğuna göre sarı boyalı kısım kaç santimetredir? Arkadaşlar şimdi burada sanki yeşilin boyu 4, sarının boyu 5 gibi değil mi? Burada bir sadeleştirme var. Bir sadeleştirme var ama bu sadeleştirme arkadaşlar acaba kaça bölünerek yapılmış, ne yapılmış bunu bilemiyoruz şu an. O yüzden K gibi bir sayıyla sadeleştirildiğini düşünsek mesela, yani katlardan gidebiliriz. Yani burası 4'ün katı olacak, burası 5'in katı olacak diye düşünebiliriz. Yani örnek veriyorum. Burası 40 olsaydı burası 50 olacaktı. 40'ı 10'a bölecektiniz 4, 50'yi 10'a bölecektiniz 5. Yani burada bir katı olacak ama hangi katı olacak? İşte onu bulmaya çalışacağız. O zaman şöyle diyorum. Yeşil 4'ün katıysa sarı da 5'in katı olmalı. Toplam uzunluğumuz 4'ün katıyla 5'in katının toplamı. Yani tüm uzunluk, toplam uzunluk değerli arkadaşlar 4, 5 daha 9'un katı olmalı. Yani 9'un katı dediğimiz o uzunluk da 243. Şimdi arkadaşlar Burada şu 9 tane parça 243 ise bir tanesini bulmak için ne yaparız? 243'ü 9'a böleriz. 24'te 9 2 kere, 9 kere 2 18. 10'luk aldım. 14'ten 8 çıktı 6. 3'ü aşağı indirdim. 63'te 9 7 kere 7 kere 9 63. Buradan bir parçanın arkadaşlar ben K'nin, yani aslında bir tane karenin diyebilirim, uzunluğunun 27 santimetre olduğunu buluyorum. Şu bir tane karenin kenarı aslında 27 santim diyebilirim. Şimdi gelelim sarı boyalı kısma. Arkadaşlar sarı boyalı kısım bakın burada 5 tane birim şeklinde, yani 5K şeklinde. Bir tanesine K dedim ya, burası 5K şeklinde. Zaten sarıya ne demiştik? 5K demiştik. O zaman bir tane K 27 ise, yani bir kat 27 ise o zaman sarının uzunluğu 5K olmalıdır. Yani 5 ile 27'nin çarpımı olmalıdır arkadaşlar. 5 ile 27'yi de alt alta çarpmanızı tavsiye ederim. 7 kere 5 35, elde 3 var. 5 kere 2 10, 3 elde 135 yapacak. 135 santimetre olarak sarı kısmın uzunluğunu rahatlıkla bulmuş oluyoruz değerli arkadaşlar. Devam edelim, pekiştirelim. Bir aşçının aşureye koyduğu badem miktarının ceviz miktarına oranı 3/4 iken ceviz miktarının buğday miktarına oranı 1/7'dir. Buna göre badem miktarının buğday miktarına oranını bulalım. Arkadaşlar bunları hemen oran şeklinde yazmanızı tavsiye ederim. Badem bölü ceviz. Bakın yazıyorum. Badem bölü ceviz. Neymiş? Bademin cevize oranı neymiş? 3/4. Tamam, bunu yazdım. Sonra ikinci etapta ceviz miktarının buğday miktarına oranı. Ceviz bölü buğday. Ceviz bölü buğday. Bu oran 1/7. Hocam ceviz burada 4 iken burada 1. Arkadaşlar burada şunu yapmanız gerekiyor işte. Sadeleştirme var burada. Sadeleştirme olduğu için bu 4 olan şey 1 olmuş. Yani bunu da 4'ün katı, bunu da 4'ün katı olacak şekilde genişletebiliriz. Her zaman sadeleştirme olacak diye bir şey yok. Bu sefer genişletmeyi kullanacağız diye düşünmemiz gerekiyor. Şimdi bunu yaparsak aslında ceviz bölü buğday oranının 1 çarpı 4, 7 çarpı 4'ten 4 bölü 28 olduğunu görürüm. Yani ceviz 4 iken buğday 28. Ceviz 4 iken badem 3. O zaman badem miktarının buğday miktarına oranı yazalım. Badem bölü buğday. Badem bölü buğday. Badem bölü buğday o zaman ne olacak? Badem 3 iken buğday arkadaşlar 28 olacak. Burada yapılan hatayı söyleyeyim size. Genelde badem 3, buğday 7, 3 bölü 7 yazılıyor arkadaşlar. Bu hatalıdır. Neden? Çünkü sizin bu aşurede ceviz miktarınız şu an burada 4 olurken burada 1 olamaz. Demek ki burada bir sadeleştirme var. Hemen bunu 4 yapman gerekiyor. O zaman 4 yaptığında 1 kere 4 4, 7 kere 4 28, buğday 28. Yani ceviz 4 iken buğday 28 olması gerekiyor.
Yani 4 bardak ceviz kullandıysanız 28 bardak buğday kullandınız. 4 bardak ceviz kullandıysanız 3 bardak badem kullandınız. O yüzden bademin buğdaya oranı 3 bölü 28 olarak bulunmuş oluyor. Yeni nesil beceri temelli çok yönlü sorumuza geldik. Bir açık hava tiyatrosundan oyunlara göre indirimli ve indirimsiz bilet satılışı yapılmaktadır. İndirimli bilet sayısının indirimsiz bilet sayısına oranı ilk oyunda 3 bölü 4, ikinci oyunda 2 bölü 3, üçüncü oyunda 1 bölü 4. Tüm oyunlarda biletlerin tamamı satıldığına göre, bakın biletlerin tamamı tüm oyunlarda satılmış. 3 oyundaki toplam satılan bilet sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar bakın işte burada olay şu. Olabilir. Hangisi olabilir? Bilet, bakın indirimli bilet sayısının indirimsiz bilet sayısına oranı. İndirimli bölü indirimli bölü indirimsiz. Şimdi burada neymiş? 3 bölü 4. Tamam. 3 bölü 4. Burada neymiş? 2 bölü 3. Allah Allah. Nasıl olacak ya bu o zaman, değil mi? Burada da 1 bölü 4. Şimdi arkadaşlar burada bakın her oyunda biletlerin tamamı satılıyor. Biletlerin tamamı satıldığında bu indirimli ve indirimsiz toplamı şu 3'ün katıysa bakın bu da 4'ün katı olacak. Yani sizin indirimli ve indirimsiz biletlerinizin toplamı 7'nin katı olmalı. Yani toplam bilet sayınız 3K 4K daha 7'nin katı olmalı. Yani burası 3 4 daha 7 ile bölünebilecek bir kapasiteye sahip olması gerekiyor. Buraya geldiğinizde ise burası 2'nin katı olacak. Bunu M diyelim. Bunu K dediğimiz için buna M diyelim. Burada da M diyelim. Burası 2'nin katı olacak şekilde. Burası 3'ün katı olacak şekilde. Burada 5M olacak diye düşünebiliriz arkadaşlar. Aynı mantıkla burası da yine katı olacak. Burası da yine katı olacak. Bakın burası 1, burası 4 dediğimizde burası da 5'in katı olacak diye düşünebiliriz. Yani olay burada şu. Burada sadeleştirme yapılarak bu oranlar bulunmuş. Bunu görmeniz gerekiyor. Ve siz bunları genişleterek acaba o toplam bilet sayısının ne olacağını görmeniz gerekiyor. Yani aslında sizin hem 7 ile hem 5 ile bölünebilecek şekilde bir şey bulmanız gerekiyor. Yani hem 7'nin hem 5'in katı olması gereken bir sayı bulmanız gerekiyor. Şimdi 84 tamam 7 ile bölünüyor ama 5 ile bölünmüyor. 90 5 ile bölünüyor ama 7 ile bölünmüyor. 105 hem 7 ile hem 5 ile bölünebiliyor. Nereden anladınız hocam? Değerli arkadaşlar 120 5 ile tam bölünüyor ama 7 ile tam bölünmüyor. O yüzden 105 hem 7 hem 5'e tam bölünüyor. Bakın 105'i 7'ye bölersem ben 105'i 7'ye bölersem 10'da 7 bir kere.
35'te 7 5 kere. Buradan şunu elde ediyorum. Aslında burada K dediğim şey 15 olacak. Yani bu 15'te sadeleştirilmiş diye düşünebiliriz. 3 çarpı 15. Ne oluyor arkadaşlar? 45. 4 çarpı 15. Ne oluyor? 60. Bakın 60, 45 daha 105 yapıyor mu? Yapıyor. Aynı mantığı burada çalıştırırsak 105'i 5'e bölersek bu sefer ne olacak? 10'da 5 2 kere, 5 kere 2 10. 5'te 5 1 kere, 1 kere 5 5, 21'i elde ediyorum. Yani burası da 21 katı olacak. 2 çarpı 21 ne oldu? 42. 21 çarpı 3 ne oldu? 63. Burada da 21 çarpı 1 21, 21 çarpı 4 ne oldu? 84. Gerçekten bak topladığınızda burası da 105, burası da 105 çıkmış oluyor arkadaşlar. Ya hocam kafamız karıştı diyorsunuz. Doğrudur arkadaşlar. İşte burada hem o çarpanlar katlarla, sadeleştirme genişletmeyle hem oranın mantığıyla bağlantı kurmamız gerekiyor. O yüzden çok yönlü. Bir de hani böyle öyle soruları hep böyle çok uzun düşünüyorsunuz. Hep böyle işte hikayesi olmasını düşünüyorsunuz ama bu bayağı zorlayıcı bir soru tarzıdır arkadaşlar. Ama burada işte şunu görebildiğinizde ya bak burada 7'nin katı şeklinde oluyor tüm bilet sayısı. Burada 5'in katı. Demek ki hem 7 hem 5'e bölünebilen bir şey bu. Çünkü burada bir sadeleştirme olmuş belli. Buna göre mesela şıkları kontrol edip doğru cevabımızın Ceyhan olduğunu görmemiz gerekiyor. Ama bu şekilde işlemler de yaparak değerli arkadaşlar. Bir dersimizin daha burada sonuna geldik. Fakat oran burada bitmedi. Birimli ve birimsiz oran üzerinde de duracağız. Değerli arkadaşlar onu da bir sonraki videomuzda izleyeceksiniz ve öğreneceksiniz. Bir sonraki derslerimizde görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.